zaman o mahallenin adıyla anılan bir çorba bir dilde çeşidi <laughs> de de evet. evet değerli dostlar de arkadaşlar şu an en çok uzun nesini seviyorsunuz? Tamam. Evet. çok çoğumuz zaten göçmen. Ben de göçmenim. Yani Bursa ikincisini yapıyor gastronomi festivali. Hakikaten umduğumuzdan çok daha iyi. Yani geçen yıla nazaran ilk gün ama ilk günden bile belli çok daha iyi olacağı. Bizim de pazar günü Bursa şey börek yeme yarışmamız var. Herkese tabii davet ediyorum. Ee, biz esnaflar olarak oldukça memnunuz. Tabi burada büyük Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü özveriyle çalıştılar hakikaten. İnsanlar da çok memnun, esnaflar da memnun, ee, yetkililer de çok memnun. Umarım yarın ve öbürsü günde çok daha güzel, çok daha kalabalık, çok daha güzel geçer diye ümit ediyorum. Biz börekten her şeyi yapıyoruz. Yani uzaya börek de yolladık, dünyanın en büyük böreğini de yaptık. Ee, tok milli bir aracımız. Ee, bu arada bana da tok çıktı. <laughs> Onun şerefine güzel bir araba yaptım. Börekten yaptım. Tabii börekçi olduğu için börekten yaptım. Yani pastacı olsaydım pastadan yapardım. Çok da güzel oldu. insanların dikkatini çekiyor. Ee, Herkesi davet ediyorum. Bursa'mızın merkezi e, Merinos Park'ta. Tüm halkımızı davet ediyorum bu vesileyle. <laughs>

yanında, şeflerimizin yanında bize söz söylemek düşmez <laughs> <işmadı> ama <laughs>